Geçen videomda motosiklet alma fikri 4-5 yıl önce aklıma geldi ama geçen yıl aldım demiştim. Ne oldu da motosiklet almak için o kadar bekledim? Ne değişti de geçen yıl aldım? Ondan bahsedeceğim. Ama bu defa kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü diğer videoyu kırpa kırpa ancak yarım saate indirdim. Hani eşe dosta gönül de koyamıyoruz izlemedi diye. Bayağı uzun oldu. <laughs> Bari dedim hani açın böyle yan sekmede falan dursun, sesini kapatın da. Çünkü hani YouTube için tıklanma sayısı önemli, o izleme süreleri de önemliymiş. Bari o kadar uğraştık, oradan bir faydası olsun demiştim. Ek olarak hani o kadar çektik, <laughs> 4-5 videoluk konuyu harcamış olduk orada. <laughs> Yani bir yerde öyle oldu. İşte anlattık da anlattık. Halbuki 125 cc mi 250 cc mi başlangıç için? Yaz. Bu başlı başına bir video. Ondan sonra CB250R'ın kronik zincir sesi. Yaz bir tane daha video. İşte ekranı, sele konforu bir tane daha video. Ondan sonra hatta kaydırmalı debriyaj başlı başına bir ünite hatta yani. Biz ne yaptık? Hepsini tek tek anlatmaya çalışmış olduk. <laughs> Tabii amatörlüğümüze geldi. Cahıldık, bilemedik de. Şakası bir yana hani güzel bir saat oldu o. Kesmek istemedim o yüzden. Hani Google Earth gibi biz de sahili baştan başa çekmiş olduk. Öyle kalsın dedik, dursun dedik. Çok uzatmayacağız dedik, konuya giremedik. Neyse, ne diyorduk? 4-5 yıl önce motosiklet alma fikri aklıma geldi demiştim. Hatta o videoyu da şuraya koyalım. Ya umarım parmağım denk gelmiştir. Çünkü çok özeniyordum böyle. Videomu şuraya koyuyorum, buraya koyuyorum diye paylaşıyorlardı. Çok havalı bir hareket. Yani ben de yaptım ama böyle parmak tam denk gelmeyince biraz eksik gibi oluyor sanki. Hani yine havalı da hele bir de parmak bazen başka yöne bakıyor, o hiç olmuyor. Böyle parmak da tam infonun ışığına denk gelirse tadından yenmiyor. Bakalım bizimki nereye denk geldi. 4-5 yıl önce motosiklet alma fikri aklıma gelince böyle zehir kana bulaşıyor sanki. Çok heyecanlandım tabii başta. Aa dedim, bir motosiklet almalıyım ben.
İş soğuyup düşünmeye başlayınca dedim ki ben neden motosiklet alacağım? Geçici bir heves mi benim için? Önce o soruya cevap vermem gerekiyordu. Baktım biraz tarttım, yok. Ya, öyle geçici bir heves gibi durmuyor. Şimdi o zaman bu konuda önce bir kendimi ikna etmem gerekiyordu. Motosikleti alacağız. Tamam, güzel. Ulaşım amaçlı kullanmayacağım bunu. Bu net. O tarihlerde benim ulaşım için bir motosiklete ihtiyacım yoktu. Ne kalıyor geriye? Rekreasyonel kullanım. Yani işte keyfi amaçlı hobi kullanımı. Tabii bu hobi de açılması gereken bir konu. Yani türlü türlü hobi var. Nedir bunlar? Bunları maddeleyelim. Sosyalleşme ihtiyacı olabilir. İşte bir motorcu grubuna dahil olayım. Arkadaşlarım olsun. Gezelim. Bu olabilir. Yeni yerler keşfetme, uzaklaşma, gezi isteği olabilir. Motosikletin gücünü hissetme, sürat ihtiyacını giderme, o tatmini yaşama olabilir. Bir şey keşfetme, yeni bir şey öğrenme olabilir. Yani motosiklet özelinde diyorum. Ya da ilgi çekme, kabul görme, işte örnek alınma, kendini ispatlama. Bu da olabilir motosiklet edinme dürtülerinden birisi. Şimdi ben bunları maddeleyip soruları kendime sorduğum zaman hiçbirisine net bir evet cevabı ve neden motosiklet istiyorum diye sorduğumda elbette bazılarına net bir hayır diyebiliyordum. Nedir? Yani sosyalleşmek ya muhakkak çok keyifli bir şeydir. Motorcu arkadaşların olsun. Öyle bir yerlere onlarla birlikte muhabbet et, aynı şeylerden konuş falan. Çok keyiflidir diye tahmin ediyorum ama bu benim motosiklet edinmek için ihtiyaç duyduğum motivasyonlardan birisi değildi. Belki süreç içerisinde olsa olurdu. Ya da işte o motosikletin verdiği özgürlük hissi. Ya kulağa çok hoş geliyor ama çok tanık olmadığım bir his olduğu için o da çok bir şey ifade etmedi. Bunun içlerinde beni en çok heyecanlandıran yeni bir şey öğrenme dürtüsü oldu. İsteği oldu. O da başlı başına motosiklet almak için yeterli değil. Yani o güzel bir katalizör. Yeni bir şeyler öğrenme isteği çok güzel. Fakat başlı başına yeterli bir motivasyon değil. Aa bak işte. Bir araç geçtim. Bravo. <laughs> Daha bir tane daha geçiyor utanmadan. Neyse bak, bir cümle kurdurmadınız adama. Yeni bir şey öğrenme isteği bir motosiklet almak için başlı başına yeterli değil.
Ancak güzel bir katalizör olabilir. Yani diğerlerinden birisi varsa onlarla birlikte anlam kazanabilir. Ben kendimi motosiklet almaya ikna edemedim. Dolayısıyla ailemi de edemedim. Yani <laughs> onlara da birkaç defa laf arasında söyledim ama hani bir kulaklarından girdi, diğerinden çıktı. Motosiklet alma fikrini rafa kaldırmış olduk. Ondan sonra ben şehir değiştirdim. İşte Ankara'da yaşıyordum. Samsun'a geldim. Gel zaman git zaman bir tane bisiklet alma ihtiyacı hasıl oldu. Bisiklet aldım kendime. Bu Decathlon'da da satılan katlanır bisikletler var. Bilen bilir. Ondan aldım bir tane. Sonra baktım süreç içinde sürekli ben bunu çanta gibi yanımda gezdiriyorum. Arabanın bagajında sürekli. İşte sürmeye yer arıyorum. Aa, kargo mu gidecek, hemen götüreyim. Dur bakayım şurada ne vardı. ATM'ye gitmem lazım falan. Sonradan işten eve, evden işe gitmeye başladım onunla. Evle iş arası 10 kilometre kadar bir yol var. Yani bisiklet için uzun bir yol sayılmaz. Ama bu katlanır formdaki bisikletler için çok kısa da diyemeyiz. Neden? Çünkü böyle ağırlık merkezleri yerde. Süratlendikçe dengesizleşme durumları daha fazla. Dur bakalım şuradan geçelim. Ne diyorduk? İşte dengesizleşme durumları daha fazla. Küçük tekerlekli. Ciddi bir efor sarf etmek gerekiyor bir yerlere <laughs> gidebilmek için, yol yapmak için. Daha çok böyle gezmek için, sahilde sürmek için falan daha uygun gözüküyor. Ama ben buna rağmen ondan çok keyif aldığımı fark ettim. Derken böyle bir kafada bir ışık çaktı tabii. O rafa gözüm ilişti. Dedim ki ya bir bisiklet bana bu kadar iyi hissettirdiyse motosiklet kim bilir nasıl hissettirir. Bu motosikletin nedenlerini saymıştım. Onlardan bu yer değiştirme, hani rüzgarı hissetme, özgürlük hissi. O rüzgarı hissetme benim çok hoşuma gitti. Gidiyormuş. <laughs> Dedim ki ben bir motosiklet alayım. Öyle motosikleti almış olduk. Burası da Cumhuriyet Meydanı. Aha, polis motoru alırlar mı ki? <laughs> Bir arkadaş da şey yazmış. Abi hani o benim polisli videoya yorum yapmış. Abi demiş bu tarz videolarını bekliyoruz. <laughs> Yani ben de isterim. Nasıl olur bilmiyorum ama her zaman denk gelmiyor tabii. Yani şehirde polis kovalayacak halim de yok vermek için. O arkadaşı biraz hayal kırıklığına uğratabilir bundan sonraki videolarım ama yapacak bir şey yok. Ne diyorduk? Motosiklet. Motosikleti öyle aldım. Toparlayayım. Çok da uzatmamış olayım bunu. Benim durumumdaki bazı arkadaşlar vardır. Hani böyle motosiklet alma düşünceleri kafaya girmiştir ama tam oturtamıyorlardır. Onlara nacizane benim tavsiyem bir bisiklet almaları. Eğer şehirleri de buna uygunsa tadından yenmez. Samsun güzel bir şehir bisiklet kullanımı için. O diğer videomda o parmağımla hani iyiye koymuştum.
O bisiklet yolu gözüküyor. Çok güzel bir bisiklet yolu var sürmek için. Neyse, bizim şehir uygun. Sizin şehriniz de uygunsa, motosiklet alma fikri de kafanızdaysa, benim gibi tereddüt yaşıyorsanız bir bisiklet almanızı tavsiye ederim. Şöyle eli yüzü düzgün bir şehir bisikleti alırsınız. Belki sizi o kadar tatmin eder ki hani böyle bir maddi külfetin altına bile girmenize gerek kalmayabilir. Dikkat ederseniz bu konuşmalarımın hiçbirinde maddi tarafa değinmedim. Çünkü maalesef gün geçtikçe bu motosikletler ulaşılabilir olmaktan uzaklaşıyor. Hadi bakın şuradan geçelim. Gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Yani şöyle azıcık derli toplu bir motosiklet alayım. Ehliyeti, sigortası, eğitimi derken eğitim de çok önemli. Ona da değinmek lazım. 15-20 bin lirayı buluyor. Bu kadar para vermeyeyim, daha az param var diyorsan bunların birilerinden taviz vermen gerekiyor. İşte ekipmanı daha kötü alıyorsun. Eğitim zaten sallıyorsun. Ne oluyor? Başa bir şey gelme ihtimali artıyor. Keşke daha ulaşılabilir olsa. <laughs> O konuya da hiç girmeyelim şimdi. Bu videoda böyle olsun. Kapatalım. Böyle küçük bir Samsun turu oldu yine. Tekrar çekeriz.